Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine cuphead oynuyoruz. İkinci bölümdeyiz. Mağaradaydık, sonra mağarayı geçtik. En sonunda arabalar oynamayı düşünüyorduk.
Ama hepsini bir simple oynayarak oyunu bitirelim mi? Videolarımız daha kısa sürer.
Bak burada şey de var.
Çünkü diğer türlü çok uzun sürecek.
Spike var burada. Spike. A, A'ya bas. Spike'la tanıştık. Spike'dan gidiyorum.
Hmm, bak bu da bir oyunmuş.
Tamam mı?
Bunu yakalayacağım.
Oo, el, el uçuyoruz biz uçakla.
Helikoptere mi gideceğiz?
Uçakla uçuyoruz.
Baba bu savaş uçağı.
Ne bu? İnek mi? Asude ne bu?
Savaş uçağı. İneği vuracağım.
İnek.
Asaf sen kırmızı olansın.
Heh.
Ha, kaçsana.
Kaçıyorum. Allah.
Boğalı inek. Boynuzları var inek.
Oh ne oldu?
Boynuzları var inek.
Aha. Ne oldu? İnek ayaklandı be. <laughs> Ha, çekiyor bizi. Geri kaç, geri kaç.
Ben. Kötü ne güzel ben yapacağım. <clears throat> Aha ne yapsın baba, nasıl yapar?
Oo, bilmiyorum ki nasıl oldu. Ha sen de yaptın. Çarp ona çarp. Çarp aşağıda.
Şeyle oluyor beyle.
Baba ben yaparım. Ben çok güzel döveceğim.
Ateş. Ne bu inek? Ne oldu? Kuş mu oldu bu? Ne oldu inek?
İnek mi? Hayvan mı? Ne hayvanı bu anlamadım.
Hayvanat.
İnekle kuşun karışımı ne oluyor?
Baba ben çok güzel yaparım.
Aa bak küçülüyor Asaf. Üsttekine basınca.
Bunu istedi. Bunu istedi.
Sarı, sarı tuşa bas bak küçülüyor bak.
Değil mi?
Bastım.
Baba.
Basılı tutunca küçülüyor. <laughs> Gördün mü?
Ben de turuncu tuşa basmak.
Bas sen de bas. Bak maviye bas. Bak maviye küçülüyor bak. Bas. Bas bir daha. Bak mavi küçülüyor gördün mü?
<laughs>
Aa yeniyoruz.
Şimdi.
Victory.
Yeniyoruz, yeniyoruz, yeniyoruz. Ateş.
Hmm.
Okay. Güzel, iki dakikada bitirmişiz. Efsane.
Ama bir yıldız. İki yıldız.
Ama şey, simple oynadık ya o yüzden. Olsun, simple oynayalım. Bak bölümler açılıyor. İlerleyelim.
Ne güzel.
Bardak kafalar.
Ha?
Hmm, uçak var.
Kanka konuşacağız mı acaba? A'ya bak.
Spike var, Spike var.
Ha, uçak da bir görevmiş yapalım.
Fark şey yaptık ha. Fark yaptık.
Oo, uçuyoruz. Ana şey geldi. Düşman geldi. Aşağıya düşme, aşağıya düşme.
Aa buradan uçabiliyor.
Aşağıya düşme. Uçağın üzerinde kal.
Düşmanları mı vuruyor?
Uçağın üzerinde kal, tamam mı? Aşağıya düşme.
Benim düşmanlarım var. Bak.
Aşağıya düşme, aşağıya düşme. Uçağın üzerinde kal.
Ama bunun bir de şey bölümü vardı. Hani böyle vardı ya böyle. Böyle kuşları çiçekleri vuruyorduk. Eskiden oynamıştık. Video çekmiyor. Video çekmiyor.
Baba cuphead tane böyle havuç ve patates vardı ya, bir de soğan vardı. Hani onları dövüyorduk ya.
Hadi, hadi.
Onu, onu bir daha onları bir daha dövelim mi?
Onlar önceki bölümdeydi ya kızım. Onları geçtik ya. Onları geçtik ya zaten. Onları sen oynarsın, tamam mı? Kendin. Evet. Çekiyoruz. Asude saçlarım burnumu kaşındırıyor be.
Çünkü benim saçlarım çok uzadı.
Hoppala.
<laughs> Çok güzel saçlarım var, burnumu kaşındırıyor.
Baba,
Efendim kızım?
şey, ben o düşmanları çok güzel yenebileceğim.
Hoppala yendik.
Aa, yendik. Evet, ne yapacağız şimdi?
Şey atıyor işte.
Neye vuracağız ki burada?
Bak bu. Bak şu silahları aletleri vur.
Ha.
Cuphead çünkü daha önce videolarını izledim.
Baba, o aletleri ben bulabilirim. O aletleri ben bulabilirim baba.
Alet, bak çıkan aletleri vur. Çıkın çıkın. Bak çıkıyorlar çıkıyorlar onları vur. Bu boss.
Şimdi.
Bak ben burada takla açacağım. Hoppa hoppa hoppa.
Ama bu yürümüyor ki. Yürümese belki daha güzel vuracağım. Ah be, boşa gitti. Bak senin şeylerin birikmiş, karelerin.
Kareler mi?
Kupaların birikmiş, gördün mü şeylerin?
Oo bunlar değil mi lan?
Kartların. Aha.
Kalkıyor.
Eşitebilirsin ama tam denk getir ona. Oo, biz nasıl vuracağız bunlara ya?
Bunu çok güzel oldu.
Vurdun mu?
Bakın.
Tamam, aşağıya geldikleri zaman vur.
Ben gelince onları. Bak şimdi. Ama arada şu.
Heh.
Aa, arkaya.
Yeniyoruz, yeniyoruz.
Bütün fareleri alıyor.
Yendik. Yendik. Hani Asude hiç alkışlamıyorsun? Geçtik diye.
Ben şimdi kendime alkışlıyorum.
Tamam tamam tamam.
Ya.
Ama ben kendime için aldım.
Çok fena alkışladım.
Baksana mezarlar var. Aa, işte kapıyı açar mısın?
Sen kapıya bak gel oğlum. Şöyle.
Tamam gelin.
Tamam gel. Gel babacığım.
Annem açtı kapıyı.
Gel bakalım. Simple açtım.
Aa bak bunu yeneceğiz. Kolay bir yer. Buradan vuruyor.
Ateş.
Baba, bu cadıyı ben dövebilirim.
Dövemezsin az gibi ya.
Ateş.
Aha vur.
Vur vur vur.
Ya en kolay yerde kaçırdım.
Şu cadıya. Asude sen şu ateş etmeye basabilirsin. Maviye bas. Heh. Basılı tut, basılı tut. Basılı tut.
Basınca zaten direkt bir tane atıyor.
Ya ben hep kendimi kırmızıyla karıştırıyorum ya.
Kırmızı olan benim. Hoppa.
Ateş.
Ateş.
Basılı tut, basılı tut sen kızım, basılı tut. Uf, o ne be? Çok fena vurdu bize be.
Şeye.
Kafamız yerinden çıkacak. Kafamız bardak gerçi. Aha, ne oldu?
Şey oldu. Karadan daha da boz.
Oo, boss oldu. Buzdolabı oldu. Ana bize buz atıyor.
Tuş.
Bize buz atıyor. Kaçsana Asaf, sana buz atıyor. Sen kırmızı olansın, unutma.
Unutma.
Bak biz nasıl kaçıyoruz.
Uçuyorum ben.
Biz nasıl kaçıyoruz değil mi kızım?
Bak ben burada duracağım. Hiç buraya gelmiyor. Çok az geliyor.
Geliyor geliyor bak, sana da atıyor. Direkt sana da atıyor.
Arada bir uçarken
Basılı tut, basılı tut kızım. Oh, oh.
arada bir uçarken ateş ediyor.
Aha, kuşlar kaçtı.
Arada bir kalbimi yokluyorum.
Kuşlar geçti.
Bak ben ona nasıl vuruyorum.
Vuramadık.
Özel atışlarla vuruyorum.
Aa, özel atışlar da vuramıyoruz ki. Hep yer değiştiriyor ya. Bu.
Evet.
Vurdum. Ya de vur. Vur ona. Basılı tut.
Bak şimdi bak.
Basılı tut Asude.
Bak. Allah yapamadım özel atışımı.
Oo, Rise of Kingdoms.
Kayıttayız.
Seni yeneceğim.
E, öldüremedik bir türlü bunu ya.
Ölmüyor ya. Bak şu şeylere de vuralım. Muzlar, aa muzlara vurabiliyoruz.
Aha. Bitti, tamam, yendik.
Victory!
Yendik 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 yendik.
Biz cuphead oyununu
Videomuz.
Ne?
oynuyoruz.
Kaç yıldız?
Başla başla başla.
Aa,
Geçtik bunu da. Şimdi nereye açıldı? Yukarı doğru merdiven çıktı. Buradan devam edelim. Yukarı merdivenden.
Aa gel bak ben sana bir şey göstereceğim. Alıştırma yerinde şey vardı. Gel buradan. Bak beni tek takip et.
Bunlar neydi?
Onlar gel, onlar bak konuşuyor.
Ha, şey.
Gel. Baba gel, baba gel gel.
Nereye gidiyoruz?
Gel bak benim beni takip et.
Takip ediyorum.
Gel gel. Şurada şey vardı. Dur. Dur dur gel gel. Buradan buradan. Nasıl gideceğiz?
Neredesin?
Buraya. Buradan. Bardak. Burada mıydı? Ha buraya.
Oğlum aşağı gittik zaten, buradan dolandık, gel. Şuraya girmedik.
Her şeyi buraya girmedik ya.
Şuraya girmedik.
Tamam bir şey gösterecektim.
Buraya da girelim.
Bir şey vardı.
Aha. Oo, kim bu ya?
Aa şey bu. O, neydi o?
Bu da mı boss?
O kar orku. Kar orku. Yani şey eti.
Baba, ben onu yenebilirim.
Yeti yeti. Eti diyorum.
Hadi yen o zaman, ateş et. Ateş etmiyorsun hiç. Basılı tut.
Yeti bunlar.
Ateş, ateş.
Kar yetisi.
Ateş!
Ateş Asude. Asude çok ateş yiyor.
Hem uçuyor hem de ateş ediyorum bu arada.
Pata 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 pata. Nasıl yapıyor bak böyle pata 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 yapıyor değil mi? Asude. Ah, o ne be? Ayıcık çıkardı.
Bunun şeyler olmuyor.
Ağzına ağzına ateş ediyoruz onu bak. Ağzına ağzına. Kırmızı burnuna ateş ediyoruz onu. Aha, sakalları gitti.
Aha ne oldu? Öldü.
Sakalları gitti, sakalları. Aa, kukla çıkardı bak.
O yeti ya.
Sağdan soldan kukla çıkardı. Kuklalara vur. Kuklalara vur Asaf. Bir de saçları çok fena beni gıdıklıyor Asude.
Kuklalara vuruyorum ben.
<laughs> Beni gıdıklıyor saçları.
Ben kuklaya vuruyorum.
Kuklalara, kuklalara vur. Evet, konuşamadım.
Kukli kukli.
Kuklalara vuralım.
Kuklalara vuralım.
Evet, kuklalara.
Ben kuklaya vuruyorum.
Kuklalara vuralım.
Kukla. Hop. Bak senin özel güçlerin de birikmiş Asaf, sen de vur.
Ew. Kuklayı yeneceğim.
Ben hiç vurmuyorum ki.
Oo bak, bir başarım daha kazandık.
Kuklaları yendik.
O zaman bize şey gelir. Üç, ay iki yıldız.
Evacuation.
Gelmiyor. Bak şimdi bak.
Yabanda bir yer değil.
Şimdi onu sana gösterebilirim. Burada mıydı o?
Aa, dur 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 dur. Dur yanlış çıktım. Şu kırmızıya basar mısın oğlum? Kırmızıya.
Kırmızı. Tamam gel gel. Dur burası değil.
Ver ver sen de be.
Ya ama bulamıyorum ki abi. Şurada yerde bir şeyler var. Şuraya gitmemiz lazım. Bunu nasıl gideceğim? Geliyorum.
Gel bakalım şu kayıkla buraya, biz kayıkla mı buraya gelmiştik?
Hı.
Hah, o merdiveni, o merdiveni yakalasana.
Hemen. Nasıl yakalayacağım?
Gel.
Öyle mi?
Gel.
Böyle mi? Böyle mi?
Gel.
Öyle mi? Aa, the king lady.
Aa, kralın yanına gidelim.
Kralın yanına gidelim, ikinci bölümü yapalım gel. Oo, bu ne be? Eşek mi bu?
Şey bu.
Eşek!
Bak baba bu.
Ha buna şey yapacağız, buna da. Buna da vuracağız. Böyle vuracağız. Ateş edemiyoruz çünkü.
Baba bak. Baba bak.
Kralın yanına gelince dur kızım. Bir dakika. Bir dakika kızım. Ateşin yan, şey, kralın yanına geldikten sonraki bölümlerde ateş edemiyoruz.
Tamam, ben ateş edeyim.
Nasıl ateş ediyorduk karşı diye yap bakayım.
Böyle.
Şöyle. Nasıl yapıyorduk?
Böyle.
Bak abim vuruyor. Ona gördün mü? Patara patara vuruyor. Çatara patara eşek sana. Bu eşek tam bir eşek ya. Dişlerine bak eşeğin.
Şey gibi, aygır gibi.
Eşeğin dişleri öyle mi olur ya?
Aygır gibi dişler.
Kılıç kalkanla oynuyor eşek be.
Baba bu galiba kılıç kalkanlı ya. Şövalye bir de galiba bizim kralın şövalyesi. Kral bize alıştırmalar veriyor.
Şövalye, eşek şövalyesi mi bu?
Evet öyle bir şey işte.
<laughs> Evet, ne kaldı yaptı onu.
<laughs> Bak nasıl.
Eşeğe bak nasıl tepiniyor Aslı.
Hı?
Gördün mü?
Bize çifte atıyor.
Gördüm.
Hadi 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 hadi.
Çılgınlar gibi yapıyor. Evet kralım, biz bunu yendik. Döndür bakalım. Bize başka ne vereceksin görev?
Altı on.
Var mı başka görevin kralım bize?
Döndürdüm. Gel bakalım.
Evet, kral bize üçüncü bölümü verdi. Üçüncü bölüm görevini verdi. Onu da yapalım. Bu ne be? Mumcu.
Mum. Aha mum.
Bir de
Mumcu.
Daha nasıl yapıyorduk?
buna kaldık.
Heh.
Mumcuya.
Şeylere mi vuracağız?
Hey bakın şunlara vuracağım.
Ateş edemiyoruz, ateş edemiyoruz.
Mumcuya şuna vuruyoruz. Şuna şuna. Heh, vurabiliyorum, vurabiliyorum.
Neyle?
Bak şuna şuna şuna. Şu sarı şey, şu sarı şey dönüyor ya bak kafalar.
Neylere vuracağız? He, o şey kafalı, kafasında taş gibi bir şey var işte, vampir gibi. Vampir diyorum.
Ona vuracağız herhalde değil mi? Ben başka başka bir şey vurmuyor ki.
Aa bak şey.
Heh, ona vurdum tamam. Şimdi mumları mı söndüreceğiz?
Aha aha dur dur dur. Of of.
Mumları söndüreceğiz galiba. Asaf. Bunu böyle yapmışken mumları söndüreceğiz, tamam mı?
Tamam. Ben şeyleri
Hmm. Ben basacağım.
Söndürdük hepsini. Tamam.
Ben basacağım baba.
Heh, tekrar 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 yapacağız. Mumları söndür hemen. Mumları söndür.
ben bunları söndürürüm.
Baba ben basacağım.
Sen şeyleri yap.
Tamam. Mumları söndürdük. Şimdi tekrar buna vuracağız. Yine mumları söndür hemen.
Ben söndürdüm bunları. Allah Allah.
Hemen mumları söndürdük.
Ben bunları söndürüyorum.
Tamam. Onu çok fena dövdük be. Hadi bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Bir daha yapıyoruz.
Can alıyor. Bak ben bunları yavaş.
Baba ben yapıyorum.
Sen de yapıyorsun. Çok güzel yapıyorsun. Hemen ona bir daha vuruyoruz. Şimdi tekrar mumları söndürmemiz gerekiyor sonra.
Geliyor bunlar.
Mumları söndür.
Hadi.
Bak şey can alıyor.
Ama bu oyunu geçtiğimiz nereden anlayacağız? Hiçbir şey değişmiyor sanki.
Ben o kafaya vuruyorum.
Heh.
Aa sen kafayı vur, ben bunları söndürürüm.
Ben kafaya
Tek başıma.
Vuruyorum da.
vuracağım.
Baksana o şişeleri, mumları tekrar mı yakıyor?
Ben hepsini söndürüyorum.
Ne yapıyor? Anlamadım ki.
Bak o şey var, bak şu. Yakıyor. O bak şu para gibi olan şey. Of.
Wow. Aha vurdum onu.
Bunu bir daha yendik. Yine geldi.
Ama sen mumları patlat, bu sefer de ben senin kafasına.
Bunu yeniyoruz ama hep geliyor ya.
Kafasına kafasına. Baba o mumlardan can alıyor.
Bir dakika kızım Asude. <coughs>
Baba ben yapabilirim onu.
Hangi mumlardan alıyor ki?
Baba ben yapacağım.
Bunu geçemedik. Bu nasıl bölümmüş bu?
Ya ne ki bu? Şey gibi oldu değil mi? Hani böyle kafalara zıplıyorduk. O benim gibi anlayamadım.
Evet. Heh, tamam öyleymiş demek ki bak.
Yes!
Öyle yapa yapa sonunda yendik.
Ama şey kralın kafası galiba. Bizim kralın kafası o.
Hayır be, kralın kafası değil o.
Kral ya.
Bak, kralın kafasına baksana. Bak bıyıklı mıyıklı bir şey.
Belki vampir gibiydi. Vampir diyorum. Ben kralı seslendireyim, sen de diğer türlü.
Alın bakalım size bir altın çocuklar dedi. Verdi bize. Bardakçıklarım dedi, size birer tane altın dedi. Bize birer tane altın verdi. Değil mi?
Şimdi üçüncü bölüme geldik.
Dördüncü bölüme geldik. Üçü bitirdik ya. Şimdi dördüncü bölüm. Hadi girelim bakalım.
H P üç diyor.
Sonra da beşinci bölüme gideceğiz.
H P o can.
Hmm.
Sonra da beşinci
Gücümüz.
Hmm.
bölüm, bölüme gideceğiz.
Şöyle bıçaklar.
Ben yapacağım baba.
Çabuk çabuk. Bunlara mı vuracağız? Dur bakayım, şu kırmızılara vuracağız galiba. Bir dakika kızım, bir müsaade eder misin? Önce bir deneyeyim. Hangisi olduğunu bir deneyeyim.
Bak şunlara vuracağız galiba.
Heh.
İskeletlere mi?
Bunlara böyle vurup ona geri mi göndereceğiz? Evet. Asaf bak, kırmızılara vuracaksın. Ona geri göndereceksin onları. Gördün mü?
İskeletler galiba onlara maksimum göndereceğiz.
İskeletlere vuramıyoruz.
İskeletleri de vuruyoruz galiba.
Şu kırmızılara vura vura ona doğru göndermemiz gerekiyor.
Hoppa ben onlara vuramıyorum ama.
Heh. Bir tane gönderdim ben. Bir tane daha. Şöyle, ah be, gönderemedim.
Ama ben de vuramadım.
Bir tane gönderebildim daha şimdiye kadar.
Hoppala. Hoppala. Hoppala.
Şöyle şöyle şöyle. Hadi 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 hadi.
Şöyle ben.
Hadi. Heh. Bir tane vurdum. Hop. Bir tane daha vurayım şöyle bir. Heh. Da vuracak ona. Kafasına kafasına. Bum.
Ama bak ben azıcık. Bak sen. Bak sen buradakileri hallet, ben de buradakileri halledeceğim.
Arkadaşım. Arkadaşım. Vursana. Bardak arkadaşım. Hoppa vurduk. Çok güzel vurduk.
Ya ben zıplamayı unuttum ya.
Zıplamayı unutma. Hep zıplayacaksın hep. Çok zıplayacak.
Baba ben
Hoppala geliyor hoppala.
Efendim kızım.
zıplayabilirim.
Vurduk onu.
Ya sen
Ben
Evet bak kafasına
misin o?
zıplayacağım.
gidiyor.
Ben şu an
Asude sen şu pembeler ona vuruyor mu? Dikkat et bakayım. Düşmana vurabiliyoruz mu pembelerle?
vurduk mu?
Vurduk mu Asude?
Vurdum.
Aferin. Asude gördü. Vurduğumuzu gördü.
Aha aha bir tane şey diyordum.
Yani gidiyor gidiyor. Ah be, düşürdük onu be.
Şey yapıyor. Hızlandı hızlandı.
Ne mi? Nasıl oldu?
Bak. Fişek çekiyor.
Zaten fişek çakıyordu ki. Ah be. Ah be.
Bak bu sefer hızlı fişek çekiyor ama.
Çok uzağa atıyor ki. Biraz yakına atsa vuracağım. Çok uzağa attığı için iki kere vurmamız gerekiyor. Heh. Bunu erdirdim.
Bir daha, bir daha, bir daha. Yakaladım. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Allah vuramadım. Hadi bir daha, bir daha. Bir daha.
Ha, gücümüz...
Bir daha.
Oha, ben iskeleti gönderdim.
Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha. Şuna, şuna bir daha vurmam lazım.
Hadi vur.
Şuna bir daha. Ah be, yapamadım.
Ya ben bunları vuruyorum ama bunlar beni öldürüyor.
Ama sen şöyle tekme atarak şey yapacaksın bak, takla atacaksın.
Nasıl?
Şöyle bak. Şöyle birlikte. Vurduk yine kafasına kafasına. Bum bum diye. Kafasına kafasına çaktık.
Baba ben iki tuşla yapabilirim. Baba ben iki tuşla yapabilirim. Baba ben iki tuşla yapabilirim.
Hayır. Dur kızım, çok zor bu, çok zor.
Ben bile yapamıyorum.
Geçemiyoruz baksana. Bak abin hiç yapamıyor. İstersen abin biraz versin sana zaten. <laughs> Yapamadı.
Yapamıyoruz ki hiçbir şey zaten.
Ver biraz daha Asude de denesin madem ya.
Hiçbir şey olmuyor.
Oluyor da sen yapamıyorsun. Çok zormuş bu bölüm. Bu boss çok zormuş. Bu kralın demircisi mi bu ne? Kim bu?
Kralın demirci arkadaşı bize teste göndermiş ama.
Baksana ya. Baksana baltayı nasıl biledi öyle. Bizi burada haşat etti be. Ya.
Ama işte geberteceğim beni, dur be, öleceğim.
Çok zor ya. Zıpla Asude sen zıpla.
Baba hani kapatın şeydi bölüm vardı ya. Hani böyle birbirimizin hayatlarını yakalıyorduk.
Heh. Vurduk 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 vurduk. Bak kafasına geldi. Boom. Knockout.
Hmm, öldü.
Kafası düştü lan. Kafası düştü yere.
<laughs> Kafanın kafasını çarptı.
Baba biz buradan bir çıkalım.
Oo bak.
Çarptı.
Benim şampiyonlarım diyor. Gördün mü?
Evet, şampiyon.
Alın size birer tane daha altın diyor. Minik bardakçıklarım benim diyor.
Oy boss.
Oo, boss bölümü bu beş.
Beş, beşinci bölüm.
Bu en büyük boss galiba. Verelim abiye.
İşte bu bak.
Oo, bakalım bunu nasıl yapacağız? Asaf.
Kralın eşi gibi duruyor.
Evet, kralın eşine benziyor. Ha, bunları da böyle kıracağız herhalde attığı zaman. Ha, şu topları çalıştıracağız Asaf. Bak, topları gördün mü?
Neleri? Aha, ona vurdum ben.
Evet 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 evet, topları vuracağız. Topları topları. Ama dur, toplar ona döndüğü zaman vurmamız gerekiyor. Dur, toplar ona döndüğü zaman. Heh, şimdi bum.
Bak ben ben bu topu, sen o diğer topları.
Tamam sen tamam sen o sen o topa bak. Ben de bu iki topa bakayım. Ah be.
Ben bu topları.
Vuramadım vuramadım vuramadım.
Hadi be, bu top da az açılıyor.
Baba ben iki tuşa basacağım.
Bak top ona döndüğü zaman vur, tamam mı?
Acaba. Oh be.
Baba ben iki tuşa basacağım. Abi
Dur be, dur be kızım, dur be, dur be.
Baba ben iki tuşu basabilirim.
Ah be ya yine. Ama toplar ona dön, dönük denk geldiği zaman da ateş etmek çok zor.
Hadi be, vuruyorum vuruyorum.
Nasıl, nasıl yapacağız?
Olmuyor ki. Acaba tekmeli mi vuracağız? Ama bak tekmeli vuracağım.
Topları nasıl?
Tekmeli tekmeli. Tekmeli oluyor. Tekmeli vuruyor.
Tamam tekmeyle vuruyoruz da.
Biraz önce de getirdim. Hadi be ya, ama bunlar hiç dolmuyor ki. Belli bir süresi olması lazım. Hadi. Benimki hiç dolmuyor. Baksana bir şuna.
Sanırım bu toplar birer birer yanıyor Asaf.
Basamıyoruz zaten. Ha, dur.
Toplar birer birer yanıyor, evet.
Sana benimki.
Hı.
Bak fareler döndürüyor topları, gördün mü? Fareler topları yön değiştiriyor. Ama toplar çok saçma yerlere gidiyor ya.
Babacığım.
Baksana efendim kızım.
Şey vardı.
Heh, bir tane daha vurdum.
Vay.
Zaten o duvara doğru gidiyor.
Bak bak şöyle bir şey oldu.
Duvara doğru gittiğinde zıplanıyor.
Süpermen gördün mü? Süpermen. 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 <laughs> Gördün mü beni? Süpermen. Süpermen. Hmm.
Superman.
Sadece Asaf şu alttaki tuşla oluyormuş. Yeşille yeşille.
Superman. Superman.
Ben gittim alta.
Superman. Hemen, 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 hemen.
Busta busta. Ben bu sefer bu top benim oldu.
Oğlum düzgün dursana. Niye öyle duruyor?
Bu sefer ben bu topta olacağım. Evet. Hadi bakalım vur. Vur vur.
Yine vuramadık ya.
Hadi vurdum vurdum vurdum. Ha, vuramadım.
Ama çok duvara gidiyor ki.
Kralın işte bayağı kızgınmış.
Çok duvara gidiyor ki ama.
Bir daha vurduk. Ya bunların ne kadar canının kaldığını hiç göremiyoruz ki biz.
Of. Mesela böyle şey yazar. Peki boss. Bir şeyler yazar.
Of çok güzel vurduk, çok güzel vurduk. İki kere vurduk, iki kere.
Kralın en son odasındayız.
Krala benziyor ama
Kralın şeyi bu. Eşi.
Heh.
Bak nasıl vurdum.
Yaşa, çok güzel vurdun.
Tam da kafadan headshot vurdum.
Son anda onu bum diye mıhladın.
ama krala benzemiyor ki.
Bak benziyor.
Oo! Benim yeni şampiyonlarım. Unutulmayacak diyor. Alın bakalım size güzel bir şey. Hediyeler, altınlar, bir şeyler, benim kalemin koruyucuları. <laughs> Öyle diyor.
Bak bir tane şey vardı baba. Ha, hani böyle hatırlıyor musun?
Ha.
Alamıyorum.
Cuphead'in şeyi var. Nasıl hatırlıyor? Bak.
Spike.
Cuphead'in bak şey vardı. Cuphead böyle hani
Arkadaş Spike.
Cuphead'in böyle canlı olan yeri vardı ya böyle.
Spike, Spike, Spike.
Birbirimizin hayallerine basıyorduk böyle. Yakalıyorduk hayallerimizi. O bölüm.
Biz hep kayıkçıyla geldik ama buraya. Kayıkçı da olabilir.
Ha doğru. Aa bak yeni yer.
Burayı yaptık.
Burayı, burayı
Bunu yaptık yaptık.
Haaland, Haaland, Baygı Haaland, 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 Baygı Haaland.
yaptık. Hadi gidelim şu kayıkçıya gidelim bakalım orada mı acaba?
Gel kayık buradan yukarıdan gel kayıya.
Aa bak tekrardan bir tane merdiven buldum baba.
Haaland, Haaland, Baygı Haaland, Haaland,
Aa burada da varmış. Öteye çıkıyor ama gel.
Kayıkçı,
Haaland,
Burada kal ya da oraya git diyor. Biz gidelim.
kalk kalk kayıkçı, kalk kayık, kalk kalk.
Baygı Haaland. Haaland,
Sen burayı mı diyordun?
Evet.
Haaland, Haaland, Baygı Haaland, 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 Baygı Haaland, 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 Baygı
Kayıkçı. Bak şurada bir yerde şey vardı. O nerede? Burada mı acaba? Evet burada.
Burası mı?
Haaland.
Galiba bakalım. Hı. Aa değilmiş.
Pencere.
Dedemiz.
Penceremiz mi?
Dedemiz.
Dedemiz, çaydanlık dedemiz.
<laughs> Çay dediğimiz çaydanlık. O zaman bu bu bölümü de burada bırakalım.
Kendisi çaydanlık ama, kendisi çaydanlık ama.
Tamam şurayı oynayalım ama.
Bu bölümü de burada bırakalım.
Tamam.
Sonra çekmeye devam ederiz. Bak burada bir ağaç varmış. Bunu oynadık mı? He? Bu ağacı oynadık mı ya?
Bilmiyorum ya.
Gel bakalım. Bunu da bunu da oynayalım. Aa yok, bunu oynamadık.
Oynamadık. Ateş edebiliyor mu?
Evet, ateş. Bu ateş, ateş eder bu.
He bak. Bak diğer bölümde ateş edemiyorduk.
Evet evet, bunlar ateş edilmiyordu.
Diğer tarafta.
Bak şey oldu. Balon oluyor.
Seni gidi, seni gidi, seni gidi, seni gidi, bum bum gidi, burada bum bum gidi, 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 seni gidi, seni gidi.
Özel atış da var bunda.
Şimdi şimdi top oldu. Top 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 top.
Özel atış sana bu. Özel atış biraz biriktireyim.
Buf buf buf. Baba.
Seni gidi zıplayan top. Al sana.
Bu tuşuna mı basacağız?
Oh. Al sana bum. Ana büyüdü lan bu.
Bizi de özel atışlarımızı kullanırız. Biz de öyle o zaman büyük güç kullanırız kendimize.
Allah boşa gitti benimki.
Bana
Vuruyor.
bak bak.
Baba.
Şu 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 şu.
Ben vuracağım. Ona ben ateş edeceğim.
Knockout. Onu yendik.
Hmm.
Baba
Knockout yaptık.
Yendik.
ben ateş edecektim onu.
Yendik onu.
Uy.
Yendik. Yendik.
Ama sanırım hepsinde regular contract'ında yenmemiz gerekiyor. Aa bak merdiven çıktı yukarı, gördün mü?
Evet, orayı hiç görmemiştik.
Evet şimdi çıkın.
Merdivene biz gidemiyorduk.
What's that? Bu ne diyor? Alan işte iki tane uçan bir şeyler diyor. Hmm, burayı yapmamız gerekiyor. Neyse buraya girmeyelim. Burada bırakalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aa,
Kanalımıza olmayı ve like atmayı
evet.
Evet, kanalımıza abone olmayı.
unutmayın.
Lütfen yüz bin like'ı geçelim ve bize ödül gelsin. <laughs> YouTube kupası.
yüz bin olmasa da yani şöyle elliyi geçsek bile yeter bize.
Ne olur?
elli, yüz.
altmış iki bin like.
O, o çok adam bin like gelemez şu anda.
otuz iki bin like.
Bye bye.
Bay bay.
Kapatalım.
Bye bye.
otuz iki bin like'da görüşürüz. Bay bay.